Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle pudra tonunda güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Hatta yazmamın iki kenarını da modelimin çimeniyle tamamladım. Sizlere de bitmeden modeli bir anlatmak istedim. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığlıyorum. Şöyle göstereyim tığlamamı size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak karşınıza çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka, hemen gösterelim numarasını. 102 numara böyle pembe pudra tonunda bir ipim var. Bu ipimle ilk kenarını tığladım ve çimenimi bu ipimle yaptım. Şimdi bununla devam edeceğiz birazdan. Üzerine süslemelerinde Altın Başak 85 numara mor ve Altın Başak 911 numara krem rengi ip kullanacağım. Kullandığım tığım benim bugün 22 numara ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da tercih edebilirsiniz. Hemen şöyle yaptığım kısmını göstereyim arkadaşlar çimenimi size. Şöyle ben yaklaşık iki kenar kadar yaptım. Şöyle çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi nasıl yaptığımızı anlatacağım size. Sıfırdan nasıl başlıyoruz? İpimizi tığımız, yazmamızın kenarına nasıl sabitliyoruz? Hepsini baştan anlatacağım. İlmeğimizi oluşturalım. Tığ battının altından girelim. İpimizi sık iğne ile tığ battının altından tutturalım ve bu anlatmaya başladığım yerden itibaren sıfırdan başlamış sayılıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekelim. Bir sonraki tığ battının altından girerek tutturalım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. 2 2 çıktım. Buraya küçük bir trabzan yaptık. Şöyle oldu. Üstüne 2 zincir çektim. Bir kere doladım. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. İkişer, ikişer çıktım. Bir kez doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. İki kez doladım. 2, 2, 2 çıktım. İki kez doladım. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 kez doladım. Yine aynı trabzanımızın önünden girdik. İkişer ikişer bu sefer 4 kere de çıkıyoruz. İkinci, üçüncü, dördüncü. Yine 2 defa, 3 defa doladım. Yine aynı trabzanımın önünden girdim. İkişer, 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 ikişer. 4 kere de çıktım. Şöyle bir yaprak oldu. Burada 1, 2, 3 defa tığımın ucuna ipimi tekrar doladım. Hiç zincir falan çekmedim. Tığ battıda 1, 2, 3, 4. tığ battının altından giriyorum. İkişer, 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 ikişer çıktım. Şöyle bir uzun trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Tekrar yapayım. İpimin katı açıldı. Yanına hemen 2 zincir.
Bir sık iğne yaptım. Birinci kirpik. 2 zincir. Bir sık iğne, ikinci kirpik, 2 zincir. Bir sık iğne 3, 2 zincir. Bir sık iğne 4, 2 zincir. Bir sık iğne 5, yine 2 zincir. Bir sık iğne 6, 2 zincir, bir sık iğne 7. 7 tane 2 zincirli küçük kirpik yaptık trabzanımızın boyunca. Hemen trabzanımızı yaptığımız tığ battının altından bir tane daha sık iğne yaptım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Bu şekilde yaprağımızı bir kez yapmış olduk. Şöyle çiçek yuvamız oluyor aynı zamanda burası. Bir defa tekrarlamış olduk. Bir kere daha yapalım. Sonra da çiçeği daha çabuk ilerliyor. Hemen yaparız çiçeğimizi de. Bir tane zincir çektik. Bir kere doladık. Hemen yanındaki tığ battının altından 2 2 çıkıyorum. Üstüne 2 zincir çektim. Burada hemen bir defa doluyorum. Trabzanımın önünden girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa doluyorum. 2, 2, 2. Yine 2 defa doluyorum. 3 kere de çıkıyorum. Hep çift kat çıkıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 defa doladım. 4. trabzanda 3 doluyoruz. Yine 5. trabzanda da 3 defa doladım. Bu şekilde yaprağım oluştu. 1, 2, 3 defa doladım tığımın ucuna ipimi. Tığ battıda 1, 2, 3. Dördüncünün altından girelim. İkişer, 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 ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Hemen yanından 2 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden. 2 zincirimi çekiyorum. Trabzanımın önünden sık iğnemi yaptım. İkinci kirpik, 2 zincir, 1 sık iğne 3, 2 zincir, 1 sık iğne 4, 2 zincir, 1 sık iğne 5, 2 zincir, 1 sık iğne 6, 2 zincir, 1 sık iğne 7, 7 tane kirpik yaptık. Tığ battının altından da en son kullandığımız trabzanımızı tutturduğumuz tığ battının altından da bir kez daha tutturdum. Yine 3 zincir çekip sonraki tığ battıya geçip tekrar başlıyorum. Şu ikisini beraber yapmış olduk. Diğerleri de benim daha önce yaptıklarım. Şu anda biraz bükük duruyor ama üst kısım çiçekleri yapıldığında daha güzel, daha dik duracak. Şöyle göstereyim. Şimdi çiçeklerimizi yaptıktan sonra ütüleyip sizinle ütülenmiş halinde paylaşacağım. O zaman bu dediğim noktaya dikkat edin. Hemen şimdi şöyle en baştan başlayacağım çiçeğimi yapmaya. Mor renkle başlayalım. Biraz ip saralım. Çiçeğimiz biraz ip istiyor.
Mor ipimle ilmeğimi oluşturdum. Hemen ben ilk çiçek yuvasına döneceğim. En baştaki ilk çiçek yuvamdan şurada 5 zincir çekerek tam tepede boşluk bırakmıştık. Buradan sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. 10 zincirden sonra tığımda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından girdim. Tuttuğum ipin zincirimin altından geçtim. Tuttuğum ipin içinden geçtim. İkinci ilmek, üçüncü. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane ilmek yaptık. Tığımızda böyle bir görüntü oluştu. Şimdi bunun hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Sonra geri dönüp aynı 5 zincirli yuvaya fıstığımı tekrar tutturuyorum. Eğer düğümlemeden tutturursanız fasulye biçiminde olur. Düğümlerseniz yuvarlak durur. Nasıl seviyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Aynı 5 zincirli yuvaya şöyle 16 zincirimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çekip tekrar örneğimin düz yüzünü döndüm. Burada tığım fıstığa denk gelmesin, şekli bozulmasın diye şöyle fıstığımızı öne doğru yatırıyorum ben. Hemen sık iğne ile girdik. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 tane sık iğne yan yana. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine 2 sık iğne. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 tane sık iğne yapıyoruz. 3 tane kirpiğimiz oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 4 kirpik. 5. 5 zincirimi çekiyorum. 2 tane sık iğnemi yaptım. 6. kirpiğim oluştu. 5 tane zincirimi çekiyorum. 2 tane sık iğnemi yaptım. Şöyle göstereyim kirpiklerimi. 2, 4, 6, 7 tane oldu. 5 zincir, 2 tane sık iğne.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Toplam 10 tane olacak kirpiğimiz. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane olmuş. En son sık iğnemi de yaptım. Şimdi yuvamızdan da alttaki toz pembe ipimin 5 zincirli yuvasından da bir tane sık iğne yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Şimdi şöyle yapacağım ben. Bir krem, bir mor, bir krem, bir mor yapmayı düşünüyorum bu şekilde. Hemen şöyle yapalım. Ben hızlı bir şekilde bunu çoğaltacağım. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın çiçeklerini böyle birkaç tane arttırdım. Bence çok güzel oldu. Renkleri de çok güzel oldu. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.